yüz milyon alan adam elli milyona çalışıyor. Yok kurtarmıyor. Bak on yirmi masadan çıkarmış beş masa. Bunun Bunun bir milyar yani kirası var, elektriği var, suyu var, vergisi var, sigortası var.
Hoş bulduk.
Hepsi bak elemanların hepsi biz konuştuk. Ne yapalım? Kapatalım mı yoksa yarı yarıya mı? Ne yapalım? Anlaştık hepimiz, dedik ki ekmeğimiz çoluk çocuğumuza rızkını götürelim. Başka da bir şey istemiyoruz.
Vay be.
Ha, başka bir şey de istemiyoruz. Yağ alıyorduk beş lira, bugün on beş lira. Bundan önce, pandemiden önce bir tavuk kilosunu alıyorduk on milyona. Bugün on altı milyona ben alıyorum on gün içinde.
On yüz on altı.
on gün içinde yüzde altmış zam gelmiş. Yani şimdi ben burada milletin derdini bak ben kendim garsonluk yapıyorum. Kurtarmıyor. Hem patronluk yapıyorum, hem garsonluk yapıyorum, hem kombilik yapıyorum. Şimdi ben milletin derdini bilmezsem adam yapamaz. Bundan, bundan pandemiden önce biz burada seksen kilo döner yapıyorduk, şimdi yirmi beş kilo.
Şey kilo olarak. Ha. Ha onu soruyorum.
yirmi beş kilo.
yirmi beşe mi düştü?
Evet, yirmi beşe düştü.
Oo çok az.
Ne yapalım? Başka yapacak.
Ha biliyorum.
Yani başka bir şey yok. Yani cepten yiyeceğimize diyoruz ki amaç çalışma olsun.
Tabii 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 gene de. Tabii gene de.
Ya parayı da kazanma yok. Psikolojimiz bozuldu.
Herkes her şeyin farkında, hayatın farkında. Ben bu insanlar mesela esnafları da ziyaret ediyoruz ister istemez.
Tabii.
Ama şöyle bakıyoruz, siyasetçilerin hepsi apolitik bir adamım. Hiç kimseye oy vermedim, oy vermiyorum. Ama insanları görsünler artık. Gerçekten görüyor. Bodrum, Antalya falan değil burası. Bu ülke buradan ibaret değil. Ülkenin İç Anadolu'su var. Güneydoğu Anadolu'su var. Köylere gidiyoruz ister istemez. Görüyoruz yani. Hayatın içindeyiz. İnan çok doluyum ama
Ne iş yapıyorsun?
ne iş yapıyorum? Ben iş makinesi kullanıyorum normalde.
Anladım.
Ama sektör bitmiş olduğu için ben de şu anda makinenin üzerine binemiyorum.
Evet. Şimdi ne yapıyorsun?
Şu an ne yapıyorum? Yani ticaret gibi bir şey yapıyorum ya.
Anladım.
Yapamıyorum yani.
Anladım.
otuz yaşındayım. İş yok.
Daha yaşlı duruyorsun.
Ya iş yani otuz yaşındayım ama.
Şimdi konuşmasından belli oluyor mu? Bak konuşmasından ne kadar stresli bir iş ya. Yani bak ben esnaf olarak ben anladım.
Değil mi ya?
Ben çok belli ediyor. Yani çok belli yani çünkü adamın derdi var, derdini anlatacak kimse yok.
Var, var ama ha, hayır anlatsam dahi, anlatsalar dahi anlaşılmıyor.
Çözüm çözmüyor.
İşleriniz nasıl?
İşlerimiz e, iyi değil. Yani mücadele ediyoruz.
Evet.
Zor, çok zor şartlarda mücadele ediyoruz.
Evet. Bugün kaç müşteriniz oldu?
Yani çok az, dört beş kişi yani. Saat biliyorsunuz şu an e, ikiyi geçiyor.
Çok az ya. Çok az ya be kardeşim.
Yani ikiye altı dakika geçiyor.
Çok az.
Yani vatandaşın alım durumu yok. E, her şey yükseliyor.
Ev geçiniyorum burayla.
Abla ne artıyor ne kısalıyor. Bu pandemi bizi bitirdi.
İşte onun için soruyorum.
Evet, bitti.
Kaç çocuğun var?
Altı. Beş de kardeşiminki var. On bir tane.
on bir insan buradan geçiniyor.
Evet, bundan geçiniyoruz.
Elim, elimizdeki avucumuzda değil.
Zor ya.
Başka bir şey yapamıyoruz.
İşte hay zor diyorum, zor.
İki tane üniversite bitiren kızlarımız var, hep evde oturuyorlar.
Hayırlı bol kazanç. İşler nasıl oğlum?
Allah razı olsun. Durgun ama çok şükür inşallah iyi olacak yani.
Kaç kişidir, kaç kişi çalışıyordu burada?
Normalde yirmi kişi çalışıyordu.
Şimdi
on kişi çalışıyor.
on kişi. Mesela geçen dönem işte de bu pandemi öncesinde bundan ne kadar satıyordunuz kilo?
üç katı falan satıyorduk yani şu an nerede baksanız çok kötü.
Ya e, pandemiden önce seksen kilo doksan kilo e, döner satıyorduk. Şu anda yirmi kilo dönere düşmüşüz.
Yiyecek ne götüreceğiz?
Vallahi evde şimdi dört tane çocuğum var. Sabah kahvaltısını yapıyoruz, akşam yapıyoruz. Evimde ne beyaz eşya var, ne çamaşır var, ne buzdolabı var, ne televizyon var.
İşler nasıl?
İşler yani çok iyi değil. Bayağı bir düştü, hatta bu yasaklar da şey oldu biraz.
Mesela ne kadar, kaç müşteri, insan sayısı olarak söylüyorum. Kaç müşteri geldi bugün buraya?
Yani on on beş kişi geldi gelmedi neredeyse.
Yani neler aldılar mesela?
Yani ucuz şeyler. Şu çerezlerden biraz aldılar yani yarım kilo falan. Bayağı bir azalıyorlar. Çünkü e, virüs de bayağı bir ekonomiyi etkiledi yani. Eğitim.
Kaç kişi çalışıyordu, kaç kişiye düştünüz?
Şu anda iki kişi çalışıyoruz burada.
Ondan evvel?
Bundan evvel beş kişiydi. Tamam.